Herkese hayırlı günler sevgili takipçilerim. Ben yine yollardan selam verdim size. Çünkü hep bir yere giderken vlog çekiyorum. Dolayısıyla başlangıcı yollarda yapmak zorunda kalıyorum. Şimdi de nereye gideceğimizi sizlerle paylaşacağım inşallah. İşte bizim biliyorsunuz tavuklarımız var. Tavuklarımıza yemleri nereden alıyoruz? Ve aynı zamanda doğal un alıyoruz. Buğday unu, işte mısır unu, tahıl unu alıyoruz. Ve bunları nereden alıyoruz? İşte oraya gidiyoruz ve orayı göstereceğim size inşallah. Hadi bakalım. Bu gideceğimiz yerin ismi Maulin diye bir yer. Ve Maulin zaten değirmen demek. Türkler arasında da işte değirmen olarak hep bahsediliyor. İşte değirmene gidiyorum falan. Yani biz şu an değirmene gidiyoruz. Öyle söyleyeyim. Ve buranın ismini haritaya yazdığınızda ister Google olsun ister iPhone kullananlar için iPhone haritasına yazdığınızda adres direkt çıkıyor. Yani onu yazmanız yeterli. Öyle söyleyeyim. Ben Belçika'nın Liège şehrinde yaşıyorum. Ve Belçika'nın Liège şehrinde Seraingün diye bir bölge var. Ve bu market mi artık değirmen diyeyim. Değirmen o Seraingün bölgesinde. Değirmenin bulunduğu mahalleye girdik. Şöyle ilerliyoruz. Burada evler de bu şekilde. Bazı evler. Bir yağmur yağıyor. Bir hava öyle güzel açıyor ki sanki hiç yağmur yağmamış gibi. Gökyüzü de bu şekilde. Şuradan giriş yapıyoruz değil mi? Ve buradan hemen giriş yapıyoruz.
Ben şöyle ismini de çekeyim. Burayı haritaya yazdığınızda çıkacaktır. Şu an kış mevsimi bitmek üzere. Tabii ki bir de yazın buraya gelinmesi gerek. Çünkü yazın çok güzel çiçekler oluyor. Yani şu an bu gördüğünüz üzere hepsi böyle artık şey olmuş. Kötü bir durumda. Yazın yeni çiçekler getirirler. Yani yazın başlangıcında falan. Artık bitmiş. Böyle. Mesela bunu 15 euroya satıyorlarmış. Fide galiba. Belki yazın da çekerim sizler için. Gül fideleri var. Ama burayı yenilerler bir yaza girişte. Şunlar da çıra galiba. Hemen girişte meyveler var burada aynı zamanda. Ama dışarıya göre meyveler bir tık pahalı, onu da söyleyeyim. Mesela armut 2.20, elma 1.80. Şu fasulyenin büyüklüğüne bakar mısınız? Fasulye değil mi bu? 7.50 euroymuş kilosu. Kereviz de var. Bunlar da köpekler için. Malzemeler, köpek malzemeleri var. Şöyle tavuklara yemleri alıyoruz. Bu bizim mi?
Evet.
Buradaki. Şöyle bir yem var. Ben size göstereyim. Tavuklara aldığımız yemlerden bir tanesi bu. Hem de ne tür yemler veriyoruz tavuklara, onları da görmüş olursunuz. Bir tanesi bu. Ondan bu aynı mı? O biraz esmer gibi değil mi?
Aynı gibi ya.
Ha. Bir tanesi bu tavuklara verdiğimiz yemlerden. Bir tanesi de bu. Böyle bir şey alıyoruz. Burada da patatesler satılıyor. Bunlar herhalde ekmelik gelmiş. Yani şöyle söyleyeyim, burada patates bazen çok çok güzel indirime giriyor. Şunlar da kumpir patatesleri. Bayağı büyük.
Patates, patates benim en sevdiğim yiyeceklerden bir tanesi. Patatesler var. Şurada hep fideler var karşıda. Şurada da saksılar var. Sonra tavuklar için materyaller var. Ekmek için soğanlar var. Çok küçük. Bakın. Bunlar ekmelik soğan belli. Kırmızı soğan. Şurada ballar da satılıyor. Miyel, miyel, miyel bal demek. Şunlar özel bal diyor. Bal var yani. Doğal ballar var. Burada da tohumlar yine var. İstediğiniz bütün tohumlar var burada. Tohumlar, tohumlar, tohumlar hepsi. Daha sonracığıma burada fasulye, fıstık, <laughs> pardon fasulye diyorum. Çekirdek var. Bunların hepsi kuş için. Yani bunu biz de yesek ne olur ki Allah aşkına. Basbayağı bildiğimiz bizim yediğimiz çekirdekten. Burada hep tohumlar var. Burada da bayağı böyle boylu boyunca tohumlar var. Tohumların fiyatı da biraz tuzlu. Yani A olanlar 2.30, B olanlar 3.50, F olanlar düşün 14.95 tohum. Burada bütün işte kedi mamaları var. Kedileri olanlar için. Hayvanları olanlar için malzemeler var. Tasmalar falan. Bunların hepsi kedi mamaları. Bunlar da kedi mamaları. Kedi mamaları.
Aa, nasıl şey yapacağım ki buna? Ha, böyle tutacağım. Ha.
Böyle tutup biz de bunun üzerine çıkıp öyle almaya çalışıyorduk. Bayan <laughs> geldi gösterdi. Evet, ha gayret olacak. Oldu, oluyor ve oldu.
Tersini yap.
Evet, tersine oldu.
Şöyle olması lazım.
Ay.
Daha şöyle. Heh. Tamam.
Voila.
Hem marka hem bunda 25 kilo var, burada 20 kilo var. Yok, burada 25 kilo var, burada 20 kilo var.
Ha öyle mi? Ha 20 kilo var orada.
Aynen.
Ama içindekiler aynı.
Bak. Normalde bunu daha kaliteli diyelim.
Öyle mi? Bu daha mı kaliteli?
Daha kaliteli.
O zaman bunu
Bu daha biraz düşük kalitesi. Ama bundan gelecek olan bu.
O zaman bunlardan alıyoruz. Diğerinin kalitesi düşükmüş, duydunuz.
O zaman bir tane daha alayım. Bir de şu içindeki siyah şeyler, çekirdekler var ya.
Evet.
Şunlar. Bunlardan bu bayağı seviyor tavuklar. Bunlardan sırf var mı?
Var, tuz olur.
Ayrıyeten.
Yani sonuçta büyükler yerse herhalde bir şey olmaz.
Tuzsuz yani. Var, yenme yenir ama şey olur, tuzsuz.
Bence yenebilir. Ha, tuzsuz.
Hangisi bu mu? İçindeki şu küçük küçük gibi.
Aynı aynı.
Aynı mı?
Sadece sen yersin tad alamazsın yani sade olur.
Bizim tavuklar çok seviyor çekirdeği. Karşılıklı <laughs> yeriz.
Nasıl?
Bunun fiyatı ne?
Bunun fiyatı abi 25 euro.
25 euro.
Bayağı varmış.
Hatta 25.
Kaç kilo var? 15 kilo mu? 15 kilo.
Ya bu 15 kilo aynı. O 25 euro.
Bunun besleyici mi?
Sanmıyorum ya.
Sadece çekirdek yani zevk.
Zevk için hani büyükler nasıl?
Bu bir tane bundan koy.
İkinci olarak tavuklara verdiğimiz yemlerden bir tanesi de çekirdek.
Ha, geçen de Furkan ben şey yapmadım işte şuradan bir tavuk yumurta için yem almıştım, sen bana demiştin ki bir karışım yapalım falan bir daha demiştin
Yani bildiğiniz çekirdek. İşte bu. Bu çekirdekten
Ha, aynen aynen.
ya.
aldık şimdi.
Onu yapalım mı zaten daha var bayağı.
İkinci bir de şimdi öyle bir şey veriyoruz ki burada insanlar böyle tavuklarına
Karıştırıyorum bunlar için.
Sana vereceğim karışımın onlar var içinde.
bunu çok fazla veriyorlar. Ben ilk görünce falan olmuştum.
Ondan Aynen.
Bir de bundan veriyoruz tavuklara.
5 kilo yapayım sana abi. Zaten ondan fazla koymayacağım.
Solucan veriyoruz tavuklara.
Öyle sen bana söyle ne kadar koyacağım.
Diyelim
Dediğim gibi 10 tane tavuk ama hepsi gelir işte.
Bizim gibi solucan verenler var mı?
Horoz, tavuk hepsi gelir.
aynen. Yem bu yemleri koydun ya.
Burada bayağı veriyorlar tavuklara yani solucan.
Biraz koy.
Besleyici oluyormuş.
Ben serpiştireyim biraz.
Sen
Bu nasıl bir şey?
bu şey un gibi.
Ha, bu un gibi değil mi?
Aynen. Yani bunun unlanmış hali.
Ha, şunun unlanmış hali gibi bir şey.
Aynen.
Ha, bir de böyle bir ürün alıyoruz tavuklar
Bu aynı ürün mü?
Yok, bunda daha çok vitamin var ya.
için.
Bunda daha çok ürün var.
Hem bunun şeyi incesi, bunun incesi.
Bunda daha fazla vitamin var diyor.
Ama vitamin de ekliyorlar bunun içine.
Ha da okey, tamam.
Bir tane de karışım hazırlayacaksınız. O bundan ayrı.
Evet, o ayrı.
Evet, yani yumurta vermelerini etkilemesi için.
O içeride ayrı. Bu da
Ha, bir karışım şimdi hazırlayacak. Bir de onu size göstereceğim. Cevizler de satılıyor, mandalina satılıyor. Samanları da buradan alıyoruz tavuklarımız için. Saman balyaları var bakın. Tüm saman balyalarını buradan alıyoruz. Ay ne güzel köy koktu. <laughs> Saman balyaları buradan.
Burada da böyle unlar satılıyor. Doğal unlar. İşte tam tahıl unumuzu falan buradan alacağız. Az sonra.
Şey var.
Hı hı.
Karışım var.
Aha.
Bakabilir miyim?
Ha.
Tavuklar için 4 çeşit karışım yaptınız.
Aynen ama bunu daha çok evde görürsün.
Aha.
Çünkü şimdi üst üste ya fazla belli olmaz.
Anladım, tamam. Olsun, bir bakayım. Takipçilerime de göstereyim. Buna özel bir karışım tavuklar için. Hani daha çok yumurta vermeleri için inşallah. Tamam inşallah. Verme sıklığı nasıl peki?
Azar azar ya, bunları fazla koymayacaksın.
Her gün mü?
Her gün koyabilirsin. Yani.
Ha.
Ama bu dediğim gibi bunu bir kaba dök, iyice bir karıştır. Çünkü üst üste koydum ya ben fazla karışmamış.
Hmm. Ha öyle, tamam, öyle yapalım.
Sen evde karıştırırsın bunu abi.
Tamam.
Sonra da yemlerini atarsın biraz.
Tamam öyle yapalım.
Bu doyurucu değil yani, bu ek yemek diyelim.
Tamam.
Ek gıda.
Hmm, tamam. Tavukların altına koyuyoruz bunları.
Aynen.
Geçen iki tane aldım, bayağı gitti ya, iyi oldu.
Burada satış yapan birisi şey demişti bize, yani Fransızca konuşmuştu. Şunları çok önermemişti. Bunları yiyorlarmış, öyle demişti. Biz de artık onları koymuyoruz yani. Sizin düşünceniz nedir bunlarla alakalı?
Bu daha çok atlara koyuyorlar.
Atlara mı?
O atların altına
Atların altına yani.
He.
koyuyorlar.
Bunu daha çok atların altına koyuyorlarmış. Biz de bunu koyuyoruz.
Diyelim atlar daha büyük ya onların şeyleri diyelim pislikleri.
Aynen aynen. Ha.
Doğru.
Ondan anca bu kurtarıyorlar.
Hmm.
Mantıklı. Burada da onların fiyatları yazılı. Bisküvit yazılıyor. Bilmiyorum ki, soralım. Onların fiyatları bu şekilde. İşte mesela şöyle söyleyeyim size. Şu diyabeti olanlar bu undan kullanıyorlarmış ve kilosu 3.45. Biraz miktarı bayağı fazla. İşte tam buğday unu var. Onun kilosu da 1.50. Bir de biz ne aldık? Bir de tam tahıl unu var. Onun kilosu da double yazıyor. O da 2.10. Yani bunlar normal marketlerde sent olarak satılırken tabii burada doğal olduğu için fiyatlar biraz tuzlu. Biz şu an unlarımızı alıyoruz. Daha sonra hangi unları aldık diye sizinle paylaşacağım inşallah. Bu arada burası aşırı kalabalıklaştı. Burada da makarnalar satılıyor. Değirmenden çıktık, eve gidiyoruz. Aldıklarımı size göstereceğim inşallah. Bu arada şurayı da göstermek istiyorum. Burası eskiden madencilerin çalıştığı yermiş. Madenciler burada çalışıyormuş. Peki şu anda ne var burada?
Bir şey yok. Şu anda boş. Maden ocağı.
Ha, şu an boş. Burası yani maden ocağıymış. Çekemedim. Gitti.
Burada da hemen karşıda şöyle manzara. Şöyle ilkiyle başlayalım. İlkini göstereyim. Tam buğday unu. Bu tam buğday unu. Yakından da gösteriyorum size. Şimdi bunu şişeye boşaltıyorum. Böyle şişelerde muhafaza ediyorum. İlkini hemen beraber şişeye boşaltalım. Şöyle arada defne yaprağı atıyorum aralarına. Ve şimdi ikinci unu boşaltacağım inşallah. İkinci un da tam tahıl unu. Bayağı böyle gördüğünüz üzere rengi koyu. Şöyle üçüncü paketi de açıyorum. Bu da kara buğday unu. Kara buğday yazıyor değil mi burada? Kara buğday unu ve bu glutensiz. Hemen bunu da göstereyim. Şöyle glutensiz un. Bunu da boşaltalım. Gayet güzel bir şekilde bağlamışlar. Bu da arpa unu. Arpa unu da glutensiz. Bunu da hemen göstereyim. Böyle glutensiz arpa unu da bu şekilde.
Şimdi iki tane unumuz kaldı son olarak. Bu un da diyabet unu. Göstereyim size. Diyabet unu ama herkes kullanabilir. Böyle içerisinde tahıllar falan var böyle. Vitaminli demiştim. Şimdi bunu da boşaltalım. Ve sonuncusunda sıra. Bu da doğal mısır unu. Unların hepsini boşalttık ve şimdi kapaklarını kapatıyorum. Şöyle vakumlu bir şekilde. Cam şişede olması ve vakumlu olması gerçekten hem sağlıklı hem de muhafaza ediyor inşallah. Böyle birinci kapak, vakum kapağı. Hepsine defne yaprağı da kattım. Ben bu şekilde muhafaza ediyorum. Siz nasıl muhafaza ediyorsunuz onları? Yorumlara yazabilirsiniz. Fikirlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Kapaklarını da kapatalım. Üzerine isimleri de yazdım. Mısır unu, diyabet unu, Fransızcalarını da yazdım. Çünkü bazen Fransızcaları unutuyoruz. Sonra orada böyle habire uğraşıyoruz hangi undu diye. Çünkü o kadar çok un satılıyor ki. Bu da kara buğday unu, glutensiz. Bu da arpa unu, glutensiz.
Tam tahıl unu ve sonuncusu tam buğday unu. Evet değerli takipçilerim, unlarımız bu şekilde. Siz de o marketten unlarınızı alabilirsiniz. Adresi zaten vermiştim. Ve orada Türk biri var. O da gerçekten çok ilgili, çok güzel ilgileniyor. Sorularınız varsa ona da sorabilirsiniz. Bugünkü vlog videomu da burada sonlandırıyorum. Kanalıma abone olup bildirim zili sesini açmayı unutmayınız lütfen. Videolarımı beğeni ve yorumlarıyla destek verenlere de çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.